Kur'an'ın birçok mucizevi boyutu vardır. Yalnız matematik boyutunun bir tanesini anlatacağım. Şifre boyutu. Kur'an baştan sona kadar şifrelendirilmiş. Hiç kimse bir harfini değiştiremeyeceğini Kur'an birçok ayetinde belirtiliyor. İsra suresi 88. ayette de ki bütün insanlar ve cinler şu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere bir araya gelseler ve bu hususta güçlerini birleştirip birbirine yardımcı da olsalar imkan yok, asla onun bir benzerini getiremezler. Birinci şifrede Elif, Lam, Mim kullanılmıştı. 18. şifrede de aynısı kullanılmış. Baktığım zaman yani gerçekten daha mantıklı. Çünkü adeta bir döngü oluşmuş. Tekrar başa dönmüş. İkinci şifrede Araf suresinde geçiyordu. Elif, Lam, Mim, Sad'la başlıyordu. Fatiha suresini saydığımız zaman aynı harflerini saydığımız zaman 38 çıkıyordu. Yani 19'un tam katı oluyordu. Ve açıkça gözüküyor ki 18 şifre oluşmuş. 19. şifre olarak Fatiha gözüküyor. Kur'an 605 sayfada oluşuyor. Adeta 404 sayfa Fatiha ile kilitlenmiş. Yine Kur'an'da 322 binin üzerinde harf var. Bunlar hepsi aynı formül, aynı kural, hepsinde de uygulanmış. Yani bir insanın, bir kulun böyle bir kitap yazması akılla, mantıkla çelişiyor. Bu ilahi bir kitap olduğu alenen gözüküyor. 18. şifreyi anlatayım. Birinci şifre Elif, Lam, Mim ile başlıyordu. 18. şifre de yine Elif, Lam, Mim ile başlıyor. 107. süre Maun suresiyle ard arda gelen 114. süre Nas suresine kadar aynı şifreyi paylaşıyordu. Bu süreleri topladığım zaman 171 çıkıyor. 171'i de 19'a verdiğim zaman 9 ne çıkıyordu? Adeta bu 8 süre 19'da kilitlenmiş. Birinci mucizeyi bu şekilde görüyordum. İkinci mucizeyi grafiğe çevirdiğim zaman fark ettim. Örneğin 107, 108, 109, 112, 113 ve 114. süre, bu 6 süre bir kitleme oluşturuyordu. 110 ile 111 süre de U şeklinde gösterilen siyah olarak belirteyim bir kitleme oluşturuyordu. Bunu bir anlamı var mı diye uzman kişilere sordum. Farklı iki yerden sordum. La ilahe illallah olduğunu söylediler. Anlamı Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak en doğrusunu Allah bilir. Daha detaylı videoları YouTube'dan izleyebilirsiniz.